Selam arkadaşlar, ben Şevval. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Sınav haftasına girdik biliyorsunuz ki sınavlarımız bir bir geçiyor. Sizin sınavlarınız nasıl geçiyor? Olduğunuz sınavlarda açıklananlar var mı? Kaç puan bekliyorsunuz? Biliyorsunuz ki soru sistemleri değişti. Yani sınavlar daha çok artık klasik sorular üzerine olacak. Ee, bu sizin işinize mi geliyor? Yoksa böyle klasik sınavlarım ben deyip e, sövecek misiniz? Yani nasıl geçiyor? Ee, hangi sınavlarınız kaldı? Ee, kaç sınavınız var daha olacağınız? Önemli sınavları atlattınız mı? Kaç bekliyorsunuz ortalama? Gibi gibi birçok soru sormak istiyorum size ama sorsam bile şu an cevabını alamayacağım. Ee, ne yapalım o zaman? Ders çalışmaya geçelim. Bugün ne videosu yapıyoruz? Bugün hala benim sınavlarım devam ediyor. Hatta şöyle telefonumu bir sabitleyeyim. Bugün benim hala sınavlarım devam ediyor. Şu an hafta sonundayız biliyorsunuz. Zaten ben videomu pazar günü yükleyeceğim. Pazar günü yükledikten sonra ertesi gün matematik ve din kültürü sınavım. Ee, Salı günü İngilizce ve klasik ahlak metinleri. Bu klasik ahlak metinleri seçmeli bir ders. Ee, çarşamba günü ne dersim var bakayım. Türk sosyal hayatında aile diye yine seçmeli bir dersim var. Perşembe günü de mantık e, sınavım var. Dersim nereden çıktı? Türk sosyal hayatında aile sınavım var. Perşembe günü de mantık sınavım var. Ve bu şekilde Perşembe günü son sınavımı da vermiş ve ilk dönem ilk sınavlarını halletmiş, tamamlamış olacağım. Ee, bu şekilde bugün sınavlara beraber çalışacağız. Yine ders çalışmaya devam ediyoruz. Ee, videoya geçmeden önce şunu da belirteyim. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenebilirsiniz ve yorumlarda e, istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ya da sorduğum bu sorulara cevap verebilirsiniz. Çünkü ben yaptığınız her yorumu okuyorum ve cevaplıyorum. Bunu da bilin. E hadi videoya geçelim. Arkadaşlar tam ders çalışacaktım ve şu an toplandım. Tüm gerekli eşyalarımı aldım ve e, mutfakta çalışmam gerekecek. Bir takım zorunlu, bir takım sebeplerden dolayı zorunlu göçe tabi tutuluyoruz sizlerle. Hadi gidelim.
Din kültürüne çalışmak hiç bu kadar uykumu getirmemişti. Ya da havadan dolayı da olabilir. Yani hava şu an çok gün ışığından dolayı parlak gözüküyor ama aslında kapalı, yağmurlu, kasvetli bir hava var şu an. Belki bilmiyorum, bu havayı seven çok fazla insan vardır ama benim hep uykum geliyor. Ee, bayağıdır da din kültürü çalışıyorum. Bu kadar zaman geçtiğini fark etmemiştim. Ama birçok şeyi sadece okudum geçtim. En azından neyin ne olduğunu biraz anladım. Ama ezber yapmam lazım. Çok fazla şey var, onu fark ettim. Yorulduğum için de şu an bir kahve molası vereceğim. Kahve suyu koyuyorum önce bir o kaynasın. <laughs> Bu şekilde. Ah, millet ne kahve sunumları hazırlar, ne bardaklarda neler yapar. Ben de işte kahve suyunu koyacağım arkadaşlar. Ee, tabii onu beklerken sıkıntıdan patlamam umarım. Ya inanamıyorum. Bir tane bile kahve kupası olmaz mı? Hepsine baktım şu an hiçbiri yok. Hep su bardakları kalmış. Ama bilin bakalım bu kahve bardaklarını içip içip bulaşık makinesine koyan kim? Allah Allah, kimin sebebi acaba? Asla <laughs> benimle bir alakası yok. Mecbur su bardağına yapacağım. Ama su bardağı, neyse su bardağı ölçüsüyle su koyayım. Ee, yaparken de kupaya, bir tane kupa yıkamak zorunda kalırım. Ee, yapacak bir şey yok. O şekilde yaparım. Çünkü e, kupalar kulplu oluyor. Su bardağına elim yanıyor. O sebeple. Neyse.
Seyret perişan halimi ben de akşam olmakta dostlar. Seyrelmiş beyhude lafla vakit dolmakta. Avare oldum, serseri oldum, terk diyarda zalim. Senin Allah'ın yok mu yarın? Gözü yüksekse benim bir kuru aşkım var. Düşmanları nispette be hey. Kara vicdanlı yer yağdır. Yağdı. <laughs> Gitti burada. Tolga Ayaz'ın Zalim. Yani aslında Sezen Aksu'nun şarkısı ama Tolga Ayaz da çok güzel söylemiş. Ben en çok onu beğeniyorum. Bence bir dinleyin. Kahve yaparken böyle bir ufak çaplı konser. <laughs> Sonra sözlerini unutmamla yarım kaldı ama alkışlarınızı bekliyorum. Gerçekten hayat çok zor arkadaşlar ya. Öğrenci olmak çok zor. Göklere göklere sığmıyorum ben ben. Arkada bir müzik sesi geliyor. Muhtemelen kardeşim açtı şu an bu müziği, ben de anlamıyorum. Yani yoldan geçen birinin açma ihtimali yok bence. Çünkü o kadar ses evin içinde bangır bangır gelmez. Bilmiyorum geliyor mu ses size? Tamam yeter artık, sen de çözüldün. Gittim. <laughs> Bir tane kupayı yıkadım arkadaşlar. Su bardağı ölçüsüyle su alıp sonrasında kupamı yıkayıp kahvemi yaptım burada. Ay ay. on ikinci sınıf öğrencisi olmak çok zor. Sürekli ders çalışmak. Bunun yükünü ve stresini, gerginliğini omuzlarınızda hissetmek. İnsanların sizden bir beklentisi olması. Çünkü çalışıyorsunuz, ediyorsunuz. Bu kadar çalışmayla gelir herhalde bir yerler. Ee, diye düşünen ister istemez aileniz oluyor. Hani, hani bir baskıları değil, illa şu mesleği ol, bunu ol tarzında değil de ne bileyim iyi yerlere gelmemizi hepimizin ailesi ister. Bir derece öğrencisi olmamızı, güzel bir okula gitmemizi, yarın öbür gün hani o diplomamızla mezun olurken bizi görmek falan, gururlanmak. Yani onların isteyeceği şeyler. Sonuçta anne babalarımız yani. Hani bizi bu hayatta en çok destekleyen, iyi yerlere gelmemizi isteyen onlar. O sebeple ah, şunun şurasında benim bir yıldan az bir sürem kaldı. Benim gibi olan on ikinci sınıflar zaten, e, biz aldık başımızı gidiyoruz. Artık okulumuzda bile misafiriz. Kimimiz e, açığa geçti. Yani açığa geçen de çok fazla on ikinci sınıf var. Kimi insanlar mezun sınava hazırlanıyor. Kiminiz belki on bir sınıf, on birinci sınıfsınız. Seneye siz, e, olacaksınız bu Y K S tayfasında. Kiminiz belki daha lise hayatına yeni geçti. Kiminiz mezun. <laughs> Çok fazla şey var aslında. Hayatta bir sürü sınav geliyor geçiyor. Bakalım nasıl olacak. Şu an Y K S için değil ama okul sınavları için <laughs> hazırlanıyorum ben de. İnşallah O B P'm güzel olur.
Ve sizi bilemem ama ben şimdilik ders çalışmamın sonuna geldim. Ee, burada çalıştığım bazı anları çektim. Zaten böyle uzun uzun saatlerce benimle beraber çalış tarzında bir video olmadı. Kısım kısım çektim. Ee, bazen çalışırken telefonum yanımda değildi. Şarj etmem gerekti vesaire. Ya da tamamen ezber yapayım. Hiç e, telefon bile yanımda olmasın, dikkatimi dağıtmasın diye. Bu şekilde oldu. O yüzden çok az kısımları çekebildim. Belki daha ders çalışma, daha dolu dolu bir video bekliyordunuz. Bilemiyorum. Beklentileriniz yönünde oldu mu? Eğer bir beklentiniz varsa. Ee, videoyu buraya kadar sürdürdüm bu şekilde. Burada da bitirmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.